Ben içireyim mi?
Ama çok güzel kokuyor. Ver içerim aşkım ben.
Hayır, ben içireceğim.
Bak tadına.
Olmuş mu?
Çok güzel.
Oh, becermişim demek ki, beğendim.
Eline sağlık.
Afiyet olsun bir tanem.
Buna çok ihtiyacım vardı. Boğazlarım yumuşadı hemen.
Ya kızcağızın üstüne çok gitmiyorlar mı evde? Mehtap.
Şanslı mı?
Murat bu nedir?
Şanslı ama olsun, kendini savunmaya başlamış abi.
Mehtap'ın durumu ne abi?
Bak ben beğendim yani,
Ha, savunuyor. Güzel.
Abi bir de
savunsun.
Dişlerini çıkarmış.
Savunsun.
Savunsun, aynen öyle.
Mehtap'a bile
artık Mehtap beni ilgilendirmiyor abi, biliyorsun.
Evet. Beni de ilgilendirmiyor.
Onun için o konuda bana bir şey söylemediği sürece ben muhatap almak istemiyorum.
Muhatap olmak istemiyorum onunla artık. Benim muhatabım değil yani Mehtap.
Onun için her şey ortada, her şey gün gibi açık.
Ben de aynı şekilde. Hiç. Ya. Ve yani onun seviyesiyle görüşmek, konuşmak da istemiyorum. Yani. Ben neyin ne olduğunu çok iyi çözdüm.
Allah yolunu bahtını açık etsin. O Mehtap'ın durumu ne olacağı artık Ali'ye sorabilirsin.
Aynen öyle.
O çünkü öyle bir yola girecek.
Ali.
Abi
Sen emin misin bu durumdan abi? Ben dün de sana bunu sordum ama.
evet. Ben ne görsem de
Ya çok özür dilerim. Hayatımda hiç böyle bir şey yapmıyorum ama. Kendine yazık etmeye hazır mısın?
yaşayıp görmem lazım abi ya. Yani belki bana böyle evet.
güzel söz, yaşayıp görmem. O da tanımadığı için Mehtap'ı tanısa.
Abi daha bir şey tanımaya ihtiyaç yok.
Aynen.
Gözüken köy kılavuz istemiyor. Affedersin öyle.
Estağfurullah abi, olur mu? Ne demek?
Tankut kendime yazık edeceğimi söyledi Mehtap'ta olan durumumuzdan dolayı. Ben çok öyle düşünmüyorum aslında. İnsanları daha yakından tanımaya her zaman açım. Saygı duyuyorum ona. Her zaman olduğu gibi söylüyorum. Benim büyüğümdür. Vardır bir bildiği. Ama onların arasında olan diyaloglar beni çok ilgilendirmiyor. Ben yaşadıklarıma bakarım. Ve hala her şeyin arkasındayım.
Koskoca adama yaptığı muameleye bak.
Batu hayırdır, iyileşmişsin. Ne
Batu
Vallahi kendime geldim abi
oldu?
kendine gelmişsin, bir daha deme biz burada
ya.
Mucize.
konuşmuyorum etmiyorum.
Aşkın mucizevi gücü mü diyoruz buna?
Sen Ayça gittikten sonra yat bakayım sen oraya, bak ben sana ne yapıyorum, neler yapıyorum.
Aşkın mucizevi gücü.
Sen bize hasta numarası yap, Ayça geldiğinde ayıl. Yok ya.
Ha, hayırdır yani.
Hayırdır yani.
Ya tabii ki bana naz yapacak abi. Sevgilisiyim adamın ya.
Siz niye kıskandınız beni, ben onu anlamadım sabahtan beri.
Oğlan var olmayan var kardeşim,
Ha.
Olan var, olmayan var,
kıskanırız da.
Olduğu zaman kıymetini bilecektin o zaman.
kıskanırlar.
Bize kelime trafiği yapma bak Batu.
Bizim hayatımız trafik olmuş Semih.
Kardeşim şimdi hasta yani, yapma.
Hastalığına veriyorum ben onu.
Bak sana böyle yükselmek istemiyorum, biliyorsun seni çok seviyorum.
Ne yapacaksın? Sevgilini mi koruyacaksın bana karşı?
Aşkım burada, bana kızamazsınız, bağıramazsınız.
Yapmasın, çok hasta.
Tamam, tamam.
Düzelince halledersin.
Hasta.
Aşkım korur beni.
Sen dönsene bana.
Aşkım hastayım diye uğraşıyor zaten.
Sen bana bir dönsene.
Mehtap'a yemek mi götürüyorsun?
Ayılayım istiyor.
Evet, bir konuşayım ben.
Tabela yapıyorsunuz.
Wow, Mehtap'a yemek götürüyorsun.
Hı hı. Ya benim kendi olan hakkımı aldım abi.
Vay vay.
Bilginiz olsun.
O nasıl şöyle elini şöyle yapmışın gibi duruyor.
Kapatıyorum bunun altını.
O kapalı.
Açık.
Yo açık doğru.
Bir şey çıkacak oradan elbet.
Hafif daha ısınsın dedim.
Yap, devam et.
Bir tadına baksaydın abi.
Hiç bakmadım daha. Hiç.
Bir bak istiyorsan da en azından nasıl olmuş, nasıl olmuş dediği zaman susup kalma.
Yapacak bir şey yok. Benden bu kadar yani ne yapayım? En azından bir tane de ben alırım ya.
Tadını bil yani. Tuzsuz olmuştur, tuzlu olmuştur.
Kendi hakkımı aldım.
Çaktırmadan gene götür. Bak söyleyerek götür Ali.
Ben yemeği yaptım arkadaşlar bu sefer.
Yok yok, daha bir şey olmaz.
Koydum yani afiyet olsun.
Ha tamam, onu Mehtap'a götürüyorsun.
Evet.
Bize yaptı ya.
Kendi hakkımı götürüyorum yalnız. Onu söyleyeyim.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.